Bir gün. Resim çekecekler de taşlar sıkıntı yok abi. Bizim Selim yapar onu. Çocuk ya da oraya bekle, eczaneye bekle, ben geliyorum.
Aşırı bir yağmur yağdı. Artık yani böyle arklar taşımayacak şekilde büyük, kuvvetli bir yağmur yağdı. İlk başlarda yoldan aşağıya inen yağmur fazla bir sert değildi. Ama birikince, birikince, birikince artık yollar taşımadı onu, arklar taşımadı. Meyili bu taraf olmasına rağmen yine yollar verdiyor evin altından aşağıya. Bir müddet sonra tabii sesle duyulmaya başladı. Aşağıdan komşular da bağırdı. Hatta biz fark edemedik onu. Aşağıda komşular bağırdı. Ev çöküyor diye. Sonra bir çıktık dışarı baktık. Ev komple orası aşağıya doğru çökmüş. Onlar da tahliye ettiler, bizi de tahliye ettiler. Onların da biraz sıkıntılı durumları vardı. Bizi de tahliye ettiler. AFAD akşam geldi. Gereken bilgileri verdi bize. Gereken incelemeleri yaptı. Sonra sabah tekrar geldiler. Raporunu tuttular. İşte bakalım şimdi sonraki süreç ne olacak, ne şekilde ilerleyecek. Allah devletimize zeval vermesin. Geldiler, her türlü yardımda bulundular. Yatacak yerimizi ayarlamak istediler. Bizim sağda solda komşular vardı, orada ikamet ediyoruz şu anda. Ha, mağduriyetimiz var. Evimizde tabii ki eşyalarımız var. Öyle günübirlik gidip kalıyoruz sağda solda. İnşallah kısa zamanda duvarı veya bir şekilde tedbir alınıp evimize geri döneriz.
Ne alamadın? Aile sağlık raporu almak için.